Kaydı başlattık. Ekran yakalama tamam. Şimdi normal yine boş sayfamızdan devam ediyoruz. Bileşenler kısmına geldiğimizde üçüncü sırada bu sıralama bazen değişiyor. Tamam mı? Hani mesela ben üçüncü üç D dediğim için şu an karşıma üç D geldiği için üçüncü sıraya üç D'yi koymuş oldum. E, bu sıralama değişebiliyor bileşenlerde. E, mesela daha önce fotoğraflar yukarıdaydı, öbürü arkadaydı falan. Bu üç D'yi yeni getirdiklerinde en sonlara yakındı. Şimdi başa doğru çekmişler. Bir de online bir platform olduğu için bu sıralama değişebilir. Burada mevzu olan ne anlattığımız. Bu üç D yeni geldi. Daha çok yeni. Fırından yeni çıktı derler ya, sıcacık ekmek modunda. Şimdi burada üç boyutlu nesnelerimiz var. Tamam mı? Bak, simgeler, çıkartmalar, karakter ve eğlenceli emojiler, yemek ve yaşam tarzı, kreatif ve soyut, hayvanlar ve doğa, iş ve eğitim, sezon etkinlikleri gibi şeyler. Mesela günümüz ne? İşte e, yılbaşını kutlayacağız, yeni yıl geldi diye. Bununla alakalı bir şey, tasarımlar falan yapacağız diyelim. Şimdi mesela paketi seçtim. Biraz bekliyorum. Bir hareket yaptı bak mesela ve ortaya şu geldi. üç D dediğim mevzu şu. Evet, üç boyutlu gibi gözüküyor ama ben bu şekli her an her yerden görebiliyorum. Aslında direkt model gibi alıyor buraya. Yani farkı bu nesnenin. Ve ben e, çizimimde alttan mı bakacağım, üstten mi bakacağım, işte şöyle mi bakacağım, nereden bakacağım. İstediğim kısımda bırakıyorum. Tamam mı? Şöyle istediğim şekilde küçültüp aldım mesela. Bunu aldım, şuraya koydum. Tamam mı? Bak. Sonra aldım mesela, bunu aldım. Yine bak mesela bir süs, kapı süsü veya işte şey bir tatlı. Ondan sonra nasıl bir şey düşünürseniz tatlı daha mantıklı. Donut aslında. Bak istediğim açıdan görebiliyorum. Tamam mı? Aslında modellenmiş nesneleri burada e, her açıdan görebilmeni sağlayan bir aslında görüntülenme aracı yapmış gibi bir şey olmuş aslında. Aldım mesela bunu. Al, şuraya şöyle koydum, dursun. Mesela kurdale. Şöyle gelmiş bak. Bir yüklenmesini bekliyorsunuz. Ortada e, orbit dediğimiz işte e, hareket şeyi geliyor. Üç boyutlu. Yüklenmeye göre biraz bekleyeceğiz şimdi. Bunun yüklenmesi zaman aldı. Ve şurada görmüş olduğunuz gibi bak harfler. İşte buradan tek tek harfleri bulup bu harflerden yazabilirsiniz. Mesela bak kurdale. Gördüğünüz gibi bak. Altta da iz düşüm şeyi geliyor zaten. Yani aslında bunlar modellenmiş, modellenmiş nesneleri Canva'ya açıyorsunuz ve burada bu şekilde görüyorsunuz. Yani asıl mevzusu bu. Peki indirmeye özel bir şey gelmiş mi bununla alakalı? Bir indire basalım. Bununla alakalı da herhangi bir şey şu an için yok. Normal indirme ayarlarımızın hepsi burada duruyor.
Sonra atıyorum işte kreatif ve soyut demiş. Burada işte kum saatimiz, balon gibi okumuz, yine burada harflerimiz, tamam mı? Burada istediğiniz tasarımlardan bir şeyler yapabilirsiniz. Tamam mı? Böyle alıp koyabilirsiniz. Yani <clears throat> burada nesneler var. Bu nesnelerle bir şeyler yapabilmek yine size kalmış duruyor aslında. Tasarımsal olarak. Nerede ne kullanabilirsiniz, ne yapabilirsiniz, nerede karşınıza çıkabilir. Mesela atıyorum işte şöyle bir tane şey yapmışlar. Surat emoji ve şöyle baktığınızda bak hiç de hoş gözükmüyor. <laughs> Anladınız mı? Ama mesela şöyle baktığınızda böyle daha hoş gözüküyor. Ama şöyle bak, şöyle koysanız hiçbir şey anlaşılmaz değil mi? Ondan sonra şöyle de hiç mantık olmadı bak ağız tersten bakınca gibi. Arkadaşlar burada istediğiniz açıda koyup bunları kullanabiliyorsunuz. Nerede kullanırız kısmına gelince dediğim gibi bak hani bu sizin yapacağınız tasarıma, nesnelere, yaptığınız işe göre değişir durumda. Mesela new gelmiş şöyle bak mesela geldim. Bak iki taraflı new şu şekilde. Tamam mı? Mesela ben buna animasyon vereyim bir tane. Şöyle bak. Sanki normal tasarı, normal bir görselmiş gibi. Hani üç boyutun mevzusu burada yok. Üç boyutlu olarak döndür dediğimde de şurada bak ekstra şey geliyor diyordum ya. Bak şuradan baktım, buradan baktım, buradan baktım. Açılı olarak baktım. Burada bana kendisi nasıl bakacağıma dair yön olarak göstermiş. Açıyı sıfırla dedim. Direkt varsayılana geri döndü. Tamam mı? Animasyon kısmına geldiğimde de işte dedim ki buna animasyon yap. Ondan sonra ama buradaki mevzumuz ne? Hani animasyon deyince bu zaten üç boyutlu. Ben şöyle her açıdan göreceğim animasyonu henüz gelmemiş. Bak bunu yaparlar. Bunu yaparlar ama henüz gelmemiş. Tamam mı? Ama bir gün gelir. Tamam mı? Çünkü güncelleyerek devam ediyorlar ya. Şu an bu gelir yani. Şunu şöyle döndürdüğünde, bıraktığında bu döner bir vaziyeti alır. Ondan sonra. Ee, ama şu an yok. Ee, normal animasyon kullanıyoruz. Şu anki bize sağladığı fayda ne? üç boyutlu olduğu için mesela herkes new diye bir yazı yazarken ben şurada alıp böyle bunu bu şekilde kullanabilirim aslında. Hani e, daha e, şey gösterir. Nasıl derler ona? E, Daha boyutlu gösterir aslında yaptığı olay bu arkadaşlar. Tamam mı? Üç boyutta simgeler. Yine ben şimdi burada size ufak ufak yerlerini tanıtıyorum. Ufak ufak nesneleri tanıtıyorum. Ondan sonra e, bunları yine tasarımlar yaparken, hani arayüzü kavrayıp da tasarımlar yaparken bunlarla alakalı tekrardan şey yapacağız yani işte kullanmamız gerektiğinde bunları kullanacağız. Şöyle kardan insanımızı da alalım. Bak, nasıl tatlı gözüküyor. Tamam, şöyle kardan insanımız. Bıraktığımız yeri de artık resim olarak algılıyor ve bu açıda kaldıysak bu açıda. Tamam, hangi açıda kaldıysak o açıda duruyor. Ondan sonra biz bunu bu şekilde kullanıyoruz. Mesela aldım, şuraya koydum. Konumlandır dedim. Geriye attım. Şöyle bak. Kardan adamla new'i birleştirdim. Burada şöyle bir yapımız oldu bak. Daha üç boyutlu, daha farklı bir yapı göstermiş oluyoruz. Buradan araya da biliyoruz, biliyorsunuz mesela bulut dedim. Bak şöyle bulutlarımız var. Tamam mı? Hava durumuyla alakalı mesela bir program yapıyorsunuz diyelim. Ondan sonra işte bugün hava yağmurlu, bugün hava şöyle, bugün hava böyle bak. Hava durumu şablonlarını görüyor musunuz bak. Ondan sonra karla karışık yağmur, kara bulutlu, şimşekli, güneş ama birazcık karlı gibi. Ondan sonra buradan yine şeyler görebiliyorsunuz. Tamam mı? Yine bulut dediğimiz için bulutla alakalı neler çıkıyorsa onları da görebiliyorsunuz. Burada bir sürü obje var. Yani biz bileşenlerden şu şekilde üç D'yi seçtiğimizde üç D nesneleri alıyoruz. Aldığımız nesnelerle işlem gerçekleştirmiş oluyoruz. Tamam. Şimdi bırakıyorum. Bir kurcalayın. Tasarım yaparken zaten bunları gerektiğinde kullanırız. Sonra devam edelim. Bıraktım.
Üç D'ye baktım ben bu şekilde oradan çıktım.